Selamünaleyküm arkadaşlar. Öncelikle herkese hayırlı günler. Bugün yine hayvandayız. Yaylımda. Şu an aşağı doğru ekibi kovaladım. Yavaş yavaş ırmağa doğru gidiyoruz. Şu anki mevki Mocuklu mevkindeyiz. Şöyle. Ekip şurada aşağıda yayılıyor. Yıldız burada. Yollarımız tabii çakıllandı. Çakıllandı ama sonradan üzerine asfalt vesaire yapacak mı, yapılacak mı bilinmiyor. Burası da bizim o tarafa dönen yol. Şöyle ara yol mahalleye. Burası ana yol diyelim. Ama bu şekilde kalırsa araçlar için bayağı bir zorlanacak tabii. Araçlar çünkü çakıl çekme durumu vesaire. Sürücüler bunlar genelde yaşayan, yaşıyorlar. Gel Yıldız gel. Hayvanlar da sıcak. Sıcak bugün bayağı aşırı arkadaşlar. Bundan dolayı hep böyle ağaç gölgelikleri vesaire o gibi yerlerde yayılmayı tercih ediyorlar. Çiçek. Karşıdan motor sesi geliyor. Kesim var büyük ihtimalle. Bir yerlerde. Şu karşıda zirve. Bayraklı kaya. Tepe. Kuşçulu mevkii. Hayır kızım. Hayır kızım. Hadi.
Daha saat on on bir olmasına rağmen hava bayağı sıcaklık etkisini gösteriyor. Onun için aşağı ırmak mevkine indirmem lazım. Hayvanlar hem serinleyip hem de bol bol su içmeleri lazım. Yıldız, Yıldız, Yıldız. Gel. Hadi gel kızım. Tamam, orada anlıyorum. Ot güzel de. Sen şimdi oradan ağrı kaçma ihtimalim var. Ben seni şimdi şöyle bir çevire vereyim. Heh. Aferin sana. Aferin sana. Dön. Dön. Yürü. Yürü. Kumaş da şuralarda bir yerdeydi ama o geriden geliyor devamlı. Yürü. Bak nereye gidiyorsun çiçek? Yürü. Yıldız, Yıldız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hayvanlar hemen gölge olan bölümlere kaçıyor. Gel, gel, gel. Artık bu önümüzdeki Haziran ayının ortalarına doğru da otlar kurumaya başlar. Ve biçim zamanı ortalarına doğru biçim zamanı başlar arkadaşlar. Bayağı bir yoğunluk olacak. Hayvanda ben olmayabilirim belki.
Yürü. Şimdi devamlı şu otları biçim yapacağım. Haydi kızım. Haydi kızım. Ne ne ne. Ya bak sen bunu yiyecek bir şey zannediyorsun ama bu yiyecek bir şey değil bak çiçek. Tamam mı? Bu sen her şeyi yiyecek bir şey zannediyorsun ama değil bu. Ben bunu seni çekiyorum şimdi şöyle güzelliğini, tamam mı? Sen herkes izlesin diye. Şöyle güzel pozlar ver. Tamam kızım. Aferin sana. Şöyle yola gelen ağaçlar temizlenmesi lazım. Hani bunlara el atmak lazım. Tabii ben gördüğümü ve ulaşabildiğimi yapabildiğim kadarıyla yapabiliyorum. Yapıyorum daha doğrusu. Temizliyorum. Çünkü yolu kapatıyor ve görüş açısını düşürüyor. Hem de araçlara çarparak zarar veriyor. Yani hem de ağaç yani sağa sola gitmektense yukarı doğru yükselmesi açısından daha mantıklı. Şurada köyün deposu var arkadaşlar. Buraya devletin getirdiği su şuradaki trafodan elektrikli su basınçla yukarıdaki depoya aktarıyor. Oradan mahalleye dağılıyor. Daha önceki videolarda aktardığım gibi. <clears throat> Çünkü aşağı karşıdan geliyor su. Irmağa indiği zaman alçak seviyede kaldığından dolayı basınç sağlamıyor. Ondan dolayı yukarıya takviye yapılıyor. Bu da trafo, yüksek gerilim direkleri. Haydi kızım. Haydi. Haydi çiçek. Çiçek. Ne yapıyorsun ya?
Ne? Şu aşağıdaki ilk ev lojman arkadaş. Caminin eski lojmanı. Yani cami oradaydı karşıda. Lojman buradaydı. Yani daha önceden buraya yapılmıştı. Sonradan tabi lojman karşıya yapıldı. Karşıdaki arkadaki arka soldaki kırmızı alan lojman üstü, altı aşevi. Aşevi. Aşevinde işte davetler, meclisler falan yapılıyor. Burada işte <clears throat> vefat durumunda veya birinin niyeti varsa herhangi bir Kur'an okutturmak gibi orada gerek gurbetten gelenler geldiği zaman gerek buradaki insanlar davet ediliyor. Orada yemekleme, Kur'an gibi yani meclis meclis durumu mevcut yani. Öyle açıklayayım. Yani evde verilmese evde şöyle bir durum var. Evde de veren veriyor ama evde e, orada her şey var. Mutfağı var. Ondan sonra her şey hazırlıklı. Sadece oraya malzeme alıp götürüyorsun. Yemeği falan orada yapılıyor. Ondan dolayı daha rahat, temizliği vesaire o açıdan rahat. Evde yapıldığı zaman hem insan çokluğundan dolayı alanı fazla alan kalmıyor ev gibi yerde. Hem de bir karmaşa yeterli olmuyor işin açıkçası. Ama orası geniş alan. Masalar, her şey var zaten. Tam teş teşkilatlı. Ondan dolayı daha rahat ve daha temiz oluyor yani. O şekilde anlatayım size. Yani çoğunun köylerinde veya bildiği yerlerde aynı durum vardır belki de. Yani kim niyet yaptıysa işte o kişiden e, oranın yemek malzemeleri vesaire şunları bunları alınıyor. Ve köylü olarak işte aşçısıydı. <clears throat> Aşçılı, aşçısıydı, şunuydu, bunu derken orada her şey düzenleniyor. Herkes birbirine yardımcı oluyor tabi. O şekilde kolay oluyor yani.
Yalnız bu vefat olaylarını biraz çok şey yapıyorlar burada. Önemsiyorlar mı diyeyim artık. Yani aslında bildiğim kadarıyla dinen böyle yemekleme, yani vefat eden kişinin arkasından yemekleme olayı çok da fazla bazı yerlerde yok herhalde ama bizim burada çok. Haftasıydı, işte cumasıydı, elli ikisiydi, senesiydi derken yani enteresan bir durum. Ölen insan bile bu kadar yemek yememiştir yani. Neyse. Orası ben pek şey yapan kişinin niyetiyle, yani karşıdaki insanın niyetiyle alakalı bir durum. Onun için Allah herkesin niyetine kabul etsin. Belki kimi yerlerde <clears throat> yani böyle şeyler müsa-, münasiptir ama ya bana şey geliyor biraz. Abartılı geliyor yani. Ya, yani şu açıdan demek istiyorum arkadaşlar. Yani belki vefat eden kişinin geride kalan insanların belki bu maddi açıdan durum olmayabilir. Veya yani zamanı olmayabilir. Ne bileyim yurt, e, gurbetten gelmiştir. Yurt dışından gelmiştir veya işte, e, ya bunun gibi işte zaman olmayabilir, imkan olmayabilir. Yani ha, imkanı varsa tamam. Yapılıyorsa, niyetine de koyduysa o kendi bileceği iş. Ama işte bu konuşuluyor yani böyle. Yok şunu yapıldı mı? Yok bu yapıldı mı? Ya arkadaş sen bunu konuştuğun zaman karşıdaki insanı şeye düşürüyorsun yani. Mecburi yapacakmış durumuna düşürüyorsun yani. Neyse derin konuya girdik herhalde. Bir yerden konu açılıyor. Oradan çıkamıyorsun. Demek istediğim o, herkes alın. Herkesin Allah niyetini kabul etsin. Herkese sağlık sıhhat versin öncelikle.